Evet arkadaşlar, merhaba. Hep dedim gündüz mü çekeceğiz motor yolculuğunu? Bir de gece çekeyim dedim. Nasıl olacak diye. Şimdi aklıma geldi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ben de merak ediyorum. Zevkli mi, zevksiz mi? Neredeyim ben şimdi? Nerede? Menemşe Yaylası'ndan aşağıya saldım. Bıçkıdere'ye doğru. Yani Aytepe'ye doğru geçiyorum. Oradan Başiskele'ye geçeceğim. Menemşe Yaylası'na girmedim tabii. Özekdere'den geliyorum. Özekdere'den öyle devam ettim. Sağa saptık işte. Sola, sağa. Neyse şu anda birazdan Bıçkıdere'ye gelmiş olacağım. Hava da karardı. Tek başına dağda korku filmi gibi. Evet. Burası Bıçkıdere'nin ovası herhalde burası. Ova olması lazım. Birazdan da Bıçkıdere'ye varmış oluruz. Dedim böyle bir değişiklik olsun. Az önce ne yaptım? Paylaşırım onları da. Kekik buldum. Özekdere'nin orada. Özekdere'ye giderken bir ova buldum tesadüf. Akşam namazına yakındı vallahi. Kekiği toparken akşam ezanı okunuyordu yani. Öyle söyleyeyim size. Güzel de bir şeydi. Evet arkadaşlar, size bir şey anlatayım ya. Mısır pişirmek. Mısır pişirdim ama değişik bir mısırdı bu sefer. Ne değişikti? Mısırı köyden aldım. Normal köy mısırı. Yalnız mısırı bir suda pişirirsin. Bir közde pişirirsin. Benimkisi ne suda ne közde. Ben külde pişirdim. Yani ateşi yaktım, köz oldu. Sonra kül oldu. Külde yavaş yavaş mısır pişti. Mısırı değil, mısırın sütünü pişireceksin. Nereden çıktı şimdi bu laf şimdi diyeceksiniz. Mısırın içinde biliyorsunuz süt var. Taze mısırın içinde. Eyvah, buradan motorla inebileceğiz mi? O da ayrı bir sorun. Neyse. Mısırın içinde süt var biliyorsunuz. Şurada biraz mola vereyim. Şuraya ineyim, öyle devam edelim. Nereden mola vereceğiz? Rampa biraz dik geldi bana da. Onun için neyse atlettik. Vallahi mısırın biliyorsunuz içinde süt var. Haşladığımız zaman sütü kaçıyor herhalde, bir yerlere gidiyor.
Közde de pişirdiğimiz zaman mısırı patladığı için sütü dağılıp uçup gidiyor. Oysa şimdi değişik bir denemeydi benim için. Mısırın sütünü pişirdim. Yani mısırın tanesinin içindeki süt var ya, süt, o duruyordu. Nasıl duruyordu? Külde pişirince mısırın taneleri patlamadı. Patlamayınca da yavaş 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 sütünü içindeki o tanelerin içindeki süt pişti. Taneler belki tam pişmemiş olabilir ama sütü piştiği için benim için çok farklı değişik bir deney oldu. Biliyorsunuz damak tadım biraz değişiktir. Bakarım öyle şeylere. Ararım yani bir şeyler. Damak tadı mı diyorlar ona, ne diyorlar işte. Evet, buradan Aytepe'ye de bir yol varmış tabii ki. Biz oradan gitmeyeceğiz. Aytepe'ye bu ana yoldan gideceğiz. Oradan niye Aytepe'yi veriyor bilmiyorum. Demek direkt Aytepe'ye bir yol var oradan ama şimdi gece vakti orası ana yol değil. Allah, ondan hiç uğraşacak halim yok. Evet arkadaşlar, mısırın sütü pişirmek. Bilmem anlatabildim mi? Közü yaptınız, ateşi yaktınız, közü yaptınız, dağda yaktım tabii ateşi. Közü yaptınız. Közden sonra kül oldu. Külde de mısırı yavaş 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 pişirince mısırın taneleri patlamıyor. Patlamayınca da içindeki süt pişiyor ama. Mısırın tanesinin içindeki süt pişiyor. Değişik bir tat, mükemmel bir tat. Tavsiye ederim. Hani kaynatıp süt içmek gibi değil ama benzer yani. Bayağı bir benziyor. Bayağı bir şey yani. Ne diyelim ona? Süte benziyor yani. İnek de mısırı yiyip zaten süt veriyor yani. Normalde. Evet. Nasıl bilmiyorum bu gece yolculuğu. Biraz daha devam edelim böyle. Asfalta geçersek dirilişin oraya bırakırız çekimi herhalde. Ya da oradan aşağıda devam edebiliriz ya. Evet, oradan aşağıda değişik güzel bir manzara var yani. Yani bu yolculuk korkusu filmi ben pek sevmem de. Seven arkadaşlar için değişik bir yolculuk olabilir. Korku filmi yolculuğu. Evet, tabi bu arada gerçekten de ayı da çıkabiliyor, taş da düşebiliyor yani. Durum sıkıntılı. İn yok, cin yok artık. Kalmadı bir şey. Yollar bomboş. Gelirken buraya bayağı araba vardı. Menemşe'ye çıkan. Hepsi inmiş, dağılmış.
Biz kekik aşkına bu ara ufak kısa videolar yaptım kekik için. Kekiği sonunda buldum. Menemşe'de, ötede. Bahane dayı yok ama olsun. Bahane dayısız bulduk yani. Ellerim hatta kekik kokuyor acayip bir şekilde. Sonunda kekiği bulduk, topladık. Nihayet. Yalnız likapa işini çözemedim daha. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Onu artık bir dahaki sefer. Likapanın doğadaki şeklini tam göremedim. Bana dayı gösterdi ama anlayamadım onu yani. Kekiği de öyle ara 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 saat 3'ten beri buralarda arıyorum. 4'ten beri. En son akşam namazı vaktinde buldum kekiği yani anca. Aa tilki. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum tilki. <laughs> Tilki kaçtı. Bilmem görebildiniz mi? Evet. Tilkiyi gördünüz herhalde, bilmiyorum. Ben gördüm de siz görebildiniz mi bilmiyorum. Tavşan da çıkabilir diyeceğim ama tavşan pek olmaz buralarda. Geçen de Aliç Yaylası'na giderken gene tilki görmüştüm. Motorla giderken. Tabii çekemedim onu, o zaman çekim yapmıyordum. Şu an yani çektim diye biliyorum ama çekmiş olması lazım. Çünkü yapacak bir şey yok. Ben gördüğüme göre siz de oradan görürsünüz yani. Çok net olmasa da. Ayı çıkarsa evet. Ayı çıkarsa valla videoyu alırsanız görebilirsiniz de. Ben bir daha <laughs> görebilir miyim? Onu bilmiyorum yani. Ben göremem herhalde, bilmiyorum. Acıdan nasıl kaçacağız, nasıl yapacağız, ne tarafa vuracağız, telefon buralarda mı kalır, ne yaparım bilmiyorum yani. Videoyu da alamayabilirsiniz yani. Gerçi gündüz dönüp alırız sonra belki telefonu ama vallahi bilmiyorum. Telefon telefon kalmaz. Atar kaçarım herhalde, öyle geliyor bana. Ayı mayı çıkarsa. Domuz da çıkabilir buralarda. Nerede domuz çıkmıştı? Bağışlıktan Servetiye karşıdan Menemşe'ye giderken bir ara domuz çıkmıştı. Kaçmış, öyle uzanmıştı. Vallahi hiç ayı görmedim ama tilki gördüm. Domuz gördüm. Tavşan gördüm Kütahya yollarında. Kütahya Simav yolunda çok. Hatta bir gün arabayla tavşanı, tavşan kaçmadığı için kazayla vurduk yani. Yol çok karlıydı. Arabayla vurduk yani, bir şeyle değil yani. Sonra aldık hayvanı, bir şeyler falan filan. Kaçamadı hayvan arabanın ışığından. Biz de göremedik o ara. Vurduktan sonra gördük hayvanı. Bir de araba kayar yani. Çok buzluydu hava, yerler sıkıntılıydı. Simav'dan Kütahya'ya gidiyorduk. Dağ yolları. Bilenler varsa bilir, bilmiyorum.
Evet. Geçen Aniç Yaylası'na giderken Bahane dayıyla şeyi gördük. Çiftçiyi gördüm ben. Bir de ne gördük orada? Tavşan gördük ama tavşan sahipliydi herhalde ya. Oradaki tavşanlar. Evet, karlı kayın ormanında gidiyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Vallahi aynı türküdeki gibi olduk ama bakalım hayırlısı. Sanırım az kaldı ya. Bilmiyorum ama yani az kaldı derken diriliş kampına, yani asfalt yola az kaldı. Şu anda toprak yoldayız. Tabii toprak yol derken toprak yolun tadı çok daha farklı arkadaşlar. Asfalt yol her zaman kimyasaldır ve kimyasal kokar. Asfalt yol sıkıntıdır. Petrol solursunuz. Dağda da olsa petrol soluma ihtimaliniz var. Oysa ki toprak yollar her zaman güzeldir. Stabilize mıcır yollar. Niye güzeldir? Toprak kokar. Toprağı hissedersiniz. Rahatlamasını. Yazın mesela asfalt yolda gidin sıkılırsınız ama bir anda toprak yola gelin. İnsanı rahatlatır yani. O sıcaklarda, Temmuz Ağustos sıcaklarında acayip bir şekilde rahatlatır. Ah Bahane dayı be. Bahane dayıyla gelecektik bugün. Niyetimiz öyleydi. Son dakikada sattı beni. Tavuk tutturmuş. Civcivler çıkacak diyor. Kümes yapmam lazım diyor onlara. Neyse projeyi çizdim, ona verdim. Dayı şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Kümesi bayağı bitirdi. Shingle'ın üstü çatısını ben çakacağım. Shingle'ını öyle söz verdi bana, ya shingle ya membran. Evde var biraz shingle'ım, membranım. Onunla çakacağım onu. Bakalım. Ayı mayı deyip fazla da çağırmamak lazım yani. Evet arkadaşlar, bu motor 200'lük benim Peugeot. Bunun önün camı yok. Çok daha görüntü veriyor bu. Öbürü X-Max 250'lik, önde cam var. Görüntüde cam çıkıyor. Güzel bir görüntüsü yok.
Tabii profesyonel makine ama nereye geldik ya? Ha. Ulan doğru yere mi geldik ha? Aytepe. Burası neresiydi? Şuradan da bir yere çıkıyor. Gidiyordu bir yaylaya ama. Neyse kalsın, her taraf karanlık zaten. Bu ara şeyi de açayım ya. Ne onun adı? Açılabiliyormuş. Allah Allah. Dokunabilirsek ha. Flaşı açtım, flaşı. Evet arkadaşlar, flaş da ekstra bir katkı sağlasın bari. Evet, ayıdan fazla bahsetti. En son ayı çıkacak diyecek. Beni mi çağırdın? Geldim. Ne istiyorsun? Yiyeceğim misin beni? Bu ara Veysel dayının hikayesi var bir tane. Bu Menemşe Yaylası'nda, buralarda, daha doğrusu Aytepe'de. Bir gün ağaca çıkmış, kiraz ağacına, kirazları yiyor. Kirazları yerken bu fark etmemiş. Ayı gelmiş meğerse. Ayı da bunu fark etmemiş falan. Ayı, ikisi de birbirini fark etmemiş. Ayı ağacın diplerine gelmiş. Ayı gelince ağacın dibine ulan Veysel dayı sıkıntı, ağacın tepesinde kaldı. Elinde de nacak var. Öyle bekliyor, biraz daha yukarı çıkmış. Ayı bunu fark edince sonradan ayı buna doğru hamletmeye başlamış. Ağaçtan çıkmaya başlamış Ali ayı. Veysel dayının bir yapacağı bir şey kalmamış tabii. Ayı artık geliyor ona yani. Ayıklayacak onu Veysel dayı. Vallahi nacakla keskin yerinden kafasının ortasına bir geçirmiş. Ayı tabii ne yapacağını şaşırmış. Beyni patlamış. Artık düşmüş müşmüş bilmem ne falan. Bu da bizim Veysel dayının hikayesi. Geçen aşağıda bir dayı daha var, o anlattı. Veysel dayıdan farklı dinlemiştim ama bu dayı, ayı dayı da böyle anlattı. Veysel dayının hikayesi. Ya da ben yanlış biliyorum. Neyse, önemli değil. Yani ben de balta almadım aslında, aklıma geliyor devamlı böyle bu yollara gelince. Balta almak lazım yani. Veysel dayıyı balta kurtarmış. Belinde balta olmasa ağaçta kirazı yerken indiregandi yani, yapacak bir şey yok. Ayı ağaçta dibine kadar gelmiş en son yani, düşünün. O kadar dibine gelmiş ki nacağı kafasına gelecek, geçirecek kadar yakın yani Veysel dayıya. O ara bir el atsa yukarı çıkarken ayı tırnaklarını mırtaklarını geçirse selamun aleyküm, aldığı yeri koparır götürür yani. Bacağı alsa bacağı koparır, eli alsa eli koparır.
Artık Veysel dayı nasıl yapmışsa işi kurtarmış. Tebrik etmek lazım yani. Yapmasaydı o işi belki de ölmüştü. Bunları da anlatamayacaktı bize. Ayı anlatırdı artık Veysel dayıyı şöyle yedim böyle yedim. Ayıyı bulabilirsek anlatır. Neyse bu kadar ayı muhabbeti yeter. Harbiden ayıyı çağıracağız yani. Evet. Değişik bir yolculuk oldu. Gece motorla bu yollarla hiç inmemiştim herhalde ya. İndim mi bilmiyorum ama pek geceye kalmıyorum. İlk defa bu kadar geceye kaldım. Akşam namazından sonra çıktım şeyden yani. Özekdere'den. Hatta Özekdere'ye giderken bulamadım kekiği de. Dönerken tesadüf bir yerde durdum. Orada buldum kekiği. Artık Likapa'yı da Barnida'yı bulursun bana ya. Likapa'yı bilen arkadaşlar anlatsın. Alta yorum yapsın. Ya da Likapa nerede var onu yazsınlar bize. Gelelim bulalım. Fatih Özkaraslan, Murat Özkaraslan'ın orada varmış ama evine çıkarken sağda solda bir yerde bir tepeye mine çıkıyormuşsun. Bilmiyorum, Murat Özkaraslan tarif ederse bize çıkacağız Likapa'ya. Şu yolu tabii sağ salim bitirelim inşallah da. Yandan geçerken biri amca dese gir içeri, girip nereden selamlasam hani için İçindekileri geliplerden selamlasam hane içindekileri. Evet arkadaş geldik. Arkadaşlar nereye geldik? Burası tabela görüyorsunuz mu bilmiyorum. Göremiyorsunuz herhalde. Üstte Diriliş kampı solda. Sağda İznik Menemşe Yaylası. Buradan aşağı inersek de Başiskele'ye. Burayı niye yazmamış? Yazmamış. Nereye gider bu yol? Bu yol Ayutepe'ye. Ayutepe derdik biz eskiden. Ayutepe. Ayuların meşhur olduğu tepede ayı demek. Ya da Aytepe yani. Gökteki aydan mı geliyor? Ayudan mı geliyor? Ama Ayutepe derdik yani biz eskiler. Öyle derdi eskilerimiz. Ayutepe. Sonra aldı. Aytepe. Keltepe de vardı mesela bizim. Onun adı Kartepe. Uydurdular. Kalsın Keltepe ne olacak yani? Keltepe derdik biz eskiden oraya. Oldu sonra adı Kartepe. Ayutepe kalsaydı ne olacak yani? Evet arkadaşlar. Manzara müthiş buradan ama oradan nasıl bilmiyorum. Abi Muhittin buralarda mı acaba? Evet. Burası da yok, burası değil. Sedat'ın yeri var burada. Aşağıda biraz daha. Evet arkadaşlar. Manzarayı görün derim. Evet, burası bizim Sedat'ın yeri. Ne kampı? Aytepe Park falan filan bir şeyler var burada. Burada yogocular kalıyor. Yoga yapıyorlarmış burada. Bu ara size manzarayı biraz yakınlaştırayım bari görünsün diye ama uzak daha mı iyi olur ya? Uzak daha iyi herhalde. Evet. Körfez, İzmit. Aşağıda görüyorsunuz. İzmit buralar, o taraf Derince'ye doğru. Evet. Yusuf gitmiştir herhalde bize. Evet, buranın manzarası pek sardı mı bilmiyorum ama kapatalım isterseniz. Yani 20 dakika olmuş zaten. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı geceler dileyim artık. Neyse, asfalt yola gelmek ayı görmeden. Herhalde ayı görmeden böyle gideriz ya. Ha, motorla gece yolculuğu diyelim bunun adına da. Şu Aytepe'ye de bari gelelim, o meydanı da görelim de. Öyle kapatırız bari. Evet. Ayutepe.
Meşhur Ayıtepe buralar arkadaşlar. Burası Ayıtepe, burası Ayıtepe şu anda böyle. Ayıtepe'den aşağı. Evet. Veysel dayının yeri bir tık aşağıda herhalde. Eski yeri daha doğrusu. Artık pek kullanmıyorlar. Meydan vardı burada. Geçtik mi meydanı? Geçmiş de olabiliriz ama. Geçtik herhalde. Deminki yer olması lazım. Vallahi gece bir şey de belli olmuyor pek. Gözükmüyor. Evet. Bunlar kar şeyleri, gördüğünüz gibi sopalar. Kar yağıyor buralar. Karın şeyini gösteriyor, yüksekliğini falan. Kışın buralar kar. Artık kar mevsimine kaldık. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin, hayırlı geceler. Ayıtepe'yi de geçtik artık. Ayısız günler diliyorum. Hadi bakalım.